Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ailecek mantar toplamaya gidiyoruz. Bir taraftan da hayvanları güdeceğiz. Otlatacağız merada. Görüyorsunuz. Alan gayet güzel. Sonbahar mevsimi. Yazın gibi yemyeşil değil ama yine de güzel. Doğa kuşum da geliyor. Benim kızım da mantar toplayacak ya şimdi.
Kesin kesin toplarız değil mi kızım?
Toplar mıyız kızım?
Evet, ayı mantarlarını toplayacağız bugün.
Evet, ayı mantarlarını güzel toplarsın sen.
Doğam da toplayacakmış, evet.
Evet, doğa kuşum da toplayacak. Şöyle bakın.
Anneciğim. Ne orada kaldı? Neyse.
Evet, möğünün biri orada kalmış diyor doğa kuş.
Anneanne de ötekileri götürüyor kızım.
Evet, şöyle bakın araziye, harika. Minnoşlarım burada.
Bay bay et kuşum. Anne.
Şimdi mantarların içinden geçeceğiz annemle beraber. Nasip olursa.
Anneciğim. Ne?
Annemle beraber dağda mantar varsa zaten kesin buluruz.
Ne işte? Ne?
Nasip olursa.
Ne işte?
Anteme, anneme zaten mantar bükücü diyorlar. Öyle mi anne?
Anneciğim.
Sana mantar bükücü diyorlarmış. Dağda yeter ki bir tane mantar olsun. Sen bulurmuşsun. Ekip sağlam bugün ya maşallah. Bugün mantar bulmama şansımız hiç yok. Havada güneşli, çok güzel. Ailecek geziyoruz. Hadi.
Annem seni yanına çağırıyor.
Evet, buyurun sayın mantar bükücü.
Bak şuradan çık. Şuradan gittin bir yere bak ben ilerleyene kadar.
Niye sen çıkamıyor musun?
Ben çıkarım da bunlar götürmeyince olmuyor.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Bir şey değil bak.
Bismillah.
Ay dur terliğim.
Evet arkadaşlar. Hemen yolun üstünde bir tane
Yolu da göster.
taze taze yolu da göstereyim.
Biz de yolun altında.
Kimse bulmadan alıyorum.
Dur düşersin anneciğim. Dur ben şu babanın kazağını alayım gelin bekle.
Hop. Görüyorsunuz kanlıca taze çıkmış arkadaşlar. Yosunlu arazide.
Aa, burada bir sürü mantar var.
Orada da bir sürü ayı mantarı varmış.
Ah babam, babanın kazağının altında da varmış.
Annem bir tane buldum dedi. Evet bakın orada çıkmış. Hayli de büyük ha. Yani bakın bir avuç içi kadar var. Şöyle alıyoruz. Aldıktan sonra arkadaşlar
Fazlasını fazla kesme.
şurayı kesiyoruz. Ondan sonra şu orman örtüsünü de genelde burada bırakacağız. Ve kovamıza atıyoruz. Hadi bakalım. Umarım bugün kovayı doldururuz. Dolduramayız mı?
Doldur.
Dolduramazsak doldurana kadar devam. Bakın burada kırmızı bir mantar var. Annemin sırtı kızıl dediği mantar. Ama mutfak değeri yok. Alıyoruz diyor ama üstünde de bir tane yeni çıkmış kanlıca var. Yani kökünden elimle alamayacağım. O yüzden şöyle biraz kaktırayım. Evet bakın biraz çamurlu ama gayet güzel. Yani tek tük de olsa mantar buluyoruz arkadaşlar. Daha üç tane bulduk maalesef. Bakın buralarda hayli yaş, çamur. Çünkü pazar günü yağmur yağdı. Güneş açmasını bekliyorum iki gündür. Çok şükür bugün güneş açtı. Yani birkaç gün içinde her tarafın mantar olacağını inanıyorum. Şuralara da bakayım. Var mı? Yani şurada mantar olma olasılığı çok yüksek. Ama yok. Evet. Ayı mantarları falan çok var. Yani ayı mantarı varsa arkadaşlar kanlıca'da vardır. Biz böyle biliyoruz. Zaten ayı mantarı yoksa hiç kanlıca falan da aramayın arkadaşlar. Boşuna bulamazsınız. Kesinlikle yani. Oh, biraz tepeye çıktım. Ama hayli yordum. Yoruldum. Yani buralarda pür örtüsü çok fazla var. O yüzden burada olacağını ben sanmıyorum. Şöyle mantar uzmanı annem bir adet kanlıcayı buldu. Tebrik ediyoruz.
Değneğiyle eşeleye eşeleye buldu yemin ederim. Yani şunun altında var mıdır acaba?
Yok.
Çok merak ettim ya varsa.
Yok.
Kovamızı gösterelim şöyle.
Altında yok. Üstüne basıp geçtim.
Kim?
Sen?
Yok canım.
Evet.
Benim en büyük özelliğim odur anne, basıp geçmek. Vallahi. O kadar küçükmüş ki tenezzül etmedim anne aslında. Karşıya mı atlayacağız?
Oraya da bakalım mı şuraya?
Evet. Bakın. Burada tertemiz bir delikanlı var ya. Of, görüyorsunuz. Harika.
Nasıl güzel gerçekten de.
Çok güzel. Eşele anne hadi. Sen iyi eşeliyorsun. Burada yol bitmiş anne.
Atlayacağım mı?
Gel istiyorsan sen kes. Ben çekeyim. Önce kaldırıp sonra keseceksin anne. Evet. Mantar uzmanı iş başında. Oo, bir de sen şimdi yan yana dizersin onları. Anne.
Şunu ezmişim baksana.
Anne ben sana dedim işte gözünün önüne bak diye. Şu bebişi de al.
Sen bana mı dedin, ben sana mı dedim?
Ya karıştırma orasını. Şurada üçü bir arada var.
Birileri gitmediyse orada da inan bu bura kadar vardır.
Vardır. Hah, burada bir tane daha buldum.
Birileri eğer oraya gitmediyse.
Şöyle bakın burada da
Kurtlanmış bu Selçuk.
ayı mantarlarımız var.
Atıyorum bunu.
Ha, kurtlanmış mı?
Kurtlanmış.
Buralar ayı mantarı mekanı. Ben şu yan tarafa bakayım anne. Al ben buradan çekiyorum seni. Hadi bakalım.
Çok sağlam.
Mükemmel mi diyorsun?
Evet. Doğa kuş olsa evet diye bak.
Tabi. Eliyle de eşelerdi mantarı. Minik kuşum.
Alkış derdi. Yüze baktın mı?
Baktım baktım.
Tam da şöyle şu yüzden yürük mü?
Ben bakayım anne.
Gelmeyeyim mi?
Gelmene gerek yok anne. Ben şu mantarı alayım geleyim. Oo, gayet büyük.
Buradan şöyle dolan oğlum vardır orada.
Tamam, bir dolanıp gelirim.
Ben de geleyim.
Hadi gelmek istiyorsan gel. <laughs> Evet arkadaşlar, annem bunu on metre mesafeden, yani şu ta yolun aşağısından gördü. Gördük daha doğrusu. Kendisi gelmeye üşendi. Beni gönderdi.
Bir yolda şimdi dayanamadım.
Şimdi dayanamadı, kendi tırmanıyor bakın. Bak bak bak. Yuvarlanacak şimdi. Mantar işte böyle bir şey arkadaşlar. Hastalık. Tutku. Hadi bakalım. Anne koçak var.
Al. Haşlarım.
Haşlar mıyız?
Evet.
Yok canım.
Sabah haşladım ya birazını.
Evet. Bunlar da güzel. Bak orada da var bir tane. Şurada. Güzelce ne çıkmış. Bunlar zaten aile şeklinde oluyor. Yani bir tane bulduğunuz yerde etrafına kesinlikle bakın arkadaşlar. üç beş tane daha bulabilirsiniz yani. Da şurada, şura. Evet, yok orada yokmuş. Şöyle bakayım. Evet, başka yok.
Burada da var mı bilmiyorum.
Annem kanlıcaları buldu. Al anne. Sen. O güzelmiş ha.
İki tane.
İki tane birden al.
Bir de bebişi var bak.
Evet. Doğa kuşum gibi o da. Bebiş.
Tekrardan doğuracak. Gördün mü?
Evet, çok güzel. Hemen kovamıza atıyoruz.
Çal al, ben kaybederim.
Ver. Ve aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir adet koçak mantarı bulduk. Hop, şöyle kökünden alalım. Yani sağlam gibi görünse de maalesef kurt yürümüş. O yüzden maalesef almıyoruz onu. <coughs> Hı. Evet, bakın burada. Git. <coughs> Öksürük tuttu vallahi. Bakıp geçecektim. Yani burada mantarı bulduk. Bak yanında farklı bir mantar var. Kanlıca değil. Ama bu kanlıca, yan yanalar yani. Muhtemelen aynı aileden geliyorlar. Çok güzel ve büyük. Yani kovamız da yavaş yavaş dolmaya başladı ilginç bir şekilde. Öylesine çıkmıştık aslında hayvanları bulmak için ama gelmişken de mantar varsa buluruz yani. Bakın orada bir tane koçak gördüm. Hoppa. Umarım bu tazedir. Kurtsuzdur diyeceğim ama bu da kurtlanmış sonuna kadar. O yüzden bu koçak mantarını da almıyorum. Bazı yerlerde bu koçak mantarına koç mantarı, bazı yerlerde ise ak kayışkan da deniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada farklı bir mantar var. Bu farklı mantarın adı ise kanlıca. <laughs> Evet, bulduk arkadaşlar çok şükür ama biraz kurtluymuş. Yok, sadece şeyine yürümüş kurt. Ee, üst taraf sapına yürümüş, daha alta yürümemiş. O yüzden bunu alalım, ziyan etmeyelim. Etrafına bakalım. Şurada bir kabarıklık var. Burada yok. Yani şuralara bakıyorum. Yani etrafında da muhtemelen vardır diye. Şurada hafiften bir kabarıklık var. Ama mantar değilmiş. Annem de bir taraftan bağırıyor hayvanlara, çağırıyor. Şurada bir şey var. Oo, bu da kanlıcaymış. Yani şöyle. Şöyle alıyoruz. Bu da sağlam. Gayet güzel. Hadi bakalım. Kamerayı kapatmadan şöyle etrafına hafiften yine bakalım. Burada bir kabarıklık var. Etrafını açtık. Bıçağı saldık ve ee, ak kayışkan dediğimiz mantar. Onu da alıyoruz. Şurada bir şey var. Orada yokmuş. Evet. Başka var mı? Şöyle etrafına iyice bakalım. Hava da kararmak üzere. Evet. Ah, burada bir şey gördüm. Yok, ay mantarıymış. Evet sevgili arkadaşlarım, bir mantar avının daha sonuna geldik sizlerle beraber. Bugün hayli yorulduk annemle beraber. Dağ tepe demeden yine e, gezdik dolaştık.
İkinci turumuzu yaptık.
Bugün ikinci e, tur mantarımız. Yani şurada kovamızı gösterelim.
Hayli doldurduk kovamızı, görüyorsunuz. Yarıya kadar doldu, yani bereket versin. Ee, yeter bizim için. Güzel mantarlar bulduk sizler için. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
sıfır altı.
Benim haberimden daha gelemezler. Şu anca gelirler.